Bu durum seni yanıltmasın. V şeklinde okunduğu kelimeler de var. Örneğin Pullover, Vampir, Pulver. Bu kelimelerde daha çok V'ymiş gibi okuduk. Üçüncü durumda ise P ve H harfleri yan yana getiriliyor ve F sesiymiş gibi okunuyor. Bu durum özellikle eski Yunan ve Latinceden gelen kelimelerde görülüyor. Örneğin Philosophie, Physik, Fosfor. Günümüzde, günümüzde bu durum biraz daha modernleşti. Mesela Delfin, telefon, foto gibi kelimelerde artık hem P H hem F sesini kullanabiliyoruz. Her iki yazılış da doğru olarak kabul ediliyor. Ama eski Yunan dilinden gelen kelimelerde P ve H harflerini yan yana kullanmak zorundayız. Peki bu üçünü ayırt etmenin bir yolu var mı diye soracak olursan çok üzgünüm, kolay bir yolu yok.